Merhabalar. Bugün sizlerle airfryer'de sucuk yapacağız. Sucuğumu kapta yapacağım. Çünkü sucuğumu kendi yağında e, taşlandırmak istiyorum. Sucuklarımı halka şeklinde kesiyorum. Sucuklarımı kestim. Kabıma yerleştiriyorum. Pişirirken kap kullandım. Çünkü o sucuğun kendi yağını e, kaybetmesini istemiyorum. Hepimizin yaptığı gibi o yağına banmak istiyorum. Airfryer'imi açıyorum. Tabağımı yerleştirdim. Manuel olarak ayarlıyorum. yüz seksen derece. Sucuk çabuk pişen bir ürün. O yüzden yedi dakikayı seçiyorum. yedi dakika sonra alıyorum. Sucuklarım oldu. Şu an alıyorum. Şu an çok lezzetli gözüküyor. Hepinize afiyet olsun.